Merhaba arkadaşlar. Ben Şaduş. Sizlere bu akşam sırgan pişiriyorum. Sırganı çekeceğim. Sizlere iyi seyirler. Beni izlemeyi ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Ömer yoğurdu götürdü mü?
Ne?
Ha, yoğurdu mu? Hangi yoğurt götüreceğim? Ömer yoğurdu götürdü mü?
Götürdü götürdü.
Ha.
Götürdü de geldi de.
Abi, takvimi yakalım diye getirdim. Bize de pay getirdi ya.
Bu ben yeni mi?
Abi senin getirdi, sen getirdin de.
Şey neden o kartonu?
Evdeydi. Getirmedi.
Bu eskidir eski.
Dursun aldı, şuraya yaylaya bir yere götürdü.
Eski.
Eski değil, yeni gelen ama.
Ha şeyini kullanılmış yerleri kullan.
Hadi bak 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 bak.
Kafayı yedim dedi.
Sırganımızın ununu çalalım.
Adam Berat'a sormamış, dünyaya gitmiş, bana bir de getirmiş. Kapıya vurmuş, beni bulamamış.
Kim?
Berat. Ben Ankara'daydı, ben ortada görmedim hiç.
Nerede ne yapmış?
Ben ne bileyim, daha ben de aklım diye var, sormadım dün.
Evdeymiş, daha okula gidiyor götürmüşler biraz orada.
He. Yaylada da dar var mı yok mu diye sormadım. Ama aklım yok.
Onun yetmedi. Var de gelip.
Öbürünü de okuyabiliyor musun mu?
Bunda bulayım her şeyi, eşyayı. Bunda hiç bulamadım.
Gözün görüyor mu?
Gece değil mi?
İkiniz de görüyor mu diyorum.
Ha. İnce yazmışlar var ya, ama yerini bilmiyorum, bilmiyorum. Evet, böyle böyle yazmış.
Hı?
Hacı Ahmet de arkasına koca parlar yapmış o adamlar.
Ya altın tane olar sattı diye. Aşağıya da aşağıya Sami yavruya da zor gördü koskoca.
Yol yeter oldu ha. Bu yol kötü mü? Yine ben aşağı inmedim. Ha. Cenaze haberi geldi benim gittiğimde. Cenaze arabası çıkamadı dediler. Bir şeyler dediler.
Ne zaman ölmüşler?
Saat 9'dan sonra öldü sabahtan. Evde de haberleri yok galiba. Şöyle öldü böyle.
Sabahtan mı?
He.
Oo.
Şöyle öldü böyle öldü diye.
Acaba kim anladı öldüğünü, kim öğrendi?
He?
Kim anladı, kim öğrendi acaba öldüğünü?
Daha öyle ben sormadım. Saat 9'dan sonra öldü dediler. Lafı kapattılar. Kendi kendine mi öldü? Ne dedi?
Ay yazık ya.
He.
Ömer!
Öyle başında olsalar anlatırlardı. Şöyle oldu, böyle oldu. Saat 9'dan sonra öldü dedi. Ne vakitte öldü bu dedim de. Saat 9'dan sonra öldü dedi. O kadar anlattılar. Daha demezler mi öyle şöyleydi, böyleydi.
Ömer!
Yatıydı, şeyiydi.
Gel oğlum masaya hazırla gel.
Video kaydı devam.
He?
Video kaydı devam.
Evet.
Ya alem sizi görsün. Az kaç bakayım hani kamera. Ha.
Şaşır, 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 şaşır. Kepçe ver bana. O tahta kepçeyi bana ver.
Hangisini?
Bak bak burada taş kabının, kepçe kabının içinde, evet.
Bu mu?
Koy şimdi. Eline. Eline al bunu kirli at. Havanın kokusu bile kokmuş yani. Oh mis gibi oldu mis. Yeşil tabaklar.
Ha o tavayla bunu yollasan bari sırasında sırganın lafını ettiriyor.
He?
Hadi bari ya tavasıyla yollasan bari diyeyim. Sırganın lafını ettiriyor kendi. Evde mi acaba?
Olabilir. Yollayalım.
Ha o tavayla yollasan bari.
Evet.
Evde mi ben bilmiyorum. Telefon içeride.
Bu şu yani televizyonu çalışıyordu.
Evet.
Evdedir ama bakarsın gider bundan sonra namazı kıldı mı gidiyor bana.
Ayten.
Vallahi o benim sırganımı sever.
Sırasını sırganın lafı meydana çıkmadan dedi ki ileride bir sırgan yiyesim var, abicim bir sırgan yiyesim var dedi.
Kendi mi dedi?
He. Ben ondan sebep diyeyim, ben daha bir şey demedim.
Vallahi benim sırganımı sever, onu biliyorum. Değişik bulur.
Sevmez mi? Bayılır bile canım sırganın değişiyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
İşte kendi ağzından kendi öyle ben hiç ses etmedim. Ben önce bir sırgan yiyesim var, bir sırgan yiyesim var dedi. İlahi gün daha dün sırganın lafı çıkmadı.
Ömer.
Ha.
Bunu götür Allah'ım ver gel.
Evde mi bakalım bilmiyorum ama.
Sağdan yap yani. Ömer gel ben onu alalım. Sıra aşağıda.
Ben zaten yapamam ya. Çok yoruldum ben.
Tamam.
Kolan kırayım yanına.
Kaç önce?
Kolan kırayım yanına.
Ne yaparsan yap.
İlla salata yiyesi var.
Var mı salatalığı hazır?
Var bir malzeme ayrı. Sırganımı koyayım da. Ay.
Ben de yardım edeyim.
Dur şimdi. Sen dur şimdi. Ben sana şey yapacağım.
Seç. Yok seçmesine meçmesine.
Pişirmiş kalmış dolapta hazır.
Şöyle az güzel değil.
Arkadaşlar sırganımızın son hali. Pişmiş durumda yemyeşil vallahi akına gibi.
Gelin siz de yiyin.
Buyurun siz de yiyelim. <laughs> Haydi iyi seyirler. Kanalıma abone olunuz lütfen.
Daha neler günler görmesek bakalım.